Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün yeni gelen Güç Ligi'nde tekli modda kupa kasma taktiklerini sizinle paylaşacağım. Dün takım modunda nasıl kupa kasabiliriz bunun taktiklerini paylaşmıştım. Tam 10.000 like atmışsınız arkadaşlar. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada 2 gün önceki videoma sizden 1000 like istemiştim. Hani az like istersem çok like gelir belki diye. Siz tam 9000 like atmıştınız. Dünkü videoma 800 like istedim ve 10.000 like attınız arkadaşlar. Bugün de yaptığım hesaplamalara göre sizden 700 like istiyorum ve 700 like istediğim zaman muhtemelen 12.000 falan gelir diye tahmin ediyorum. Atabildiğiniz kadar atın. Hatta like sayısına bakmak için arada bir videoya tekrar geldiğinizde biliyorum arkadaşlar. Bu videoya bakalım 700 like isteyince 12.000 gelir mi? Eğer bu olursa gerçekten matematiksel olarak bu like denklemini çözdük diyebiliriz. 300.000 aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. 300.000 abonede tam 3 tane Brawl Pass çekilişi yapacağım. O yüzden aşağıdan ücretsiz şekilde de kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar Güç Ligi'nde dünkü videomda takım moduyla nasıl kasılır, en iyi işte haritada hangi karakterin alınacağı vesaire nasıl seçilir bunları göstermiştim ve Brawlify diye bir uygulamadan bahsetmiştim. Bugün ise arkadaşlar solo modda yani tekli modda nasıl kasılabilir bunları göstereceğim arkadaşlar. Solo modda kasmak çok daha avantajlı olabilir. Şöyle bir şey göstereceğim. Bir iki gün gözlemledikten sonra bunu paylaşmak istedim. Şimdi takım modunda yerel sıralamaya bakıyorum abi şu anda. Bakın aşağıya doğru iniyorum ve burada görmüş olduğunuz arkadaşlarımızın hepsi elmas arkadaşlar. Bakın takım modunda. Neden? Çünkü bütün iyi oyuncular kendi takımlarıyla birlikte giriyor. Solo sıralamaya yani tekli sıralamaya baktığımız zaman ise arkadaşlar bakın sadece ama sadece şu kadar bir elmas görüyoruz. Yani 64 kişi takım moduna göre çok çok daha az arkadaşlar. Bakın takım modunda kaç kişi var? Yaklaşık 146 kişi var. Yaklaşık demeyeyim, tam 146 kişi. Yani neredeyse 2,5 katı kadar fazla. O yüzden bugün arkadaşlar solo modda Güç Ligi'nde birlikte rütbe kasma taktiklerine bakacağız. Siz de solo modda kasmayı bir deneyebilirsiniz. Hazır daha başındayken takım olarak mı solo olarak mı daha iyi kasıyorsunuz bunu gözlemleyebilirsiniz. Şuradan Güç Ligi soloyu seçtim arkadaşlar ve oynaya basıyorum. Bunu ben de daha önce denemedim. Ödül avı Kayan Yıldız. Ben hemen şu anda Brawlify şu anda bilgisayarımda bir yandan açık. Ödül avında hangi haritaydı? Kayan Yıldız haritasında bakıyorum arkadaşlar. Ödül avını seçtim. Kayan Yıldız'a bir bakalım ve en çok karakterler hangileri alınmış? Tick alınmış, Mr. P falan alınmış. Burada bir Tick'i banlayabiliriz. Tamam, Tick'i yasakladım arkadaşlar. Orası da Tick'i yasakladı yalnız, efsane. Şimdi ne alınabilir? Mr. P alınabilir. Nani alınabilir. Piper alınabilir. Tamam, ben Mr. P falan alayım. Oğlum beni niye en sona attın? Mr. P'yi aldılar mı? Dur, almazlarsa ben alacağım Mr. P'yi. Bakıyorum başka ne var? Piper alınmış çok fazla. Piper olabilir. Byron olabilir. Mr. P'yi almadılarsa ben Mr. P alacağım. Tamam, senin seçme sıran büyük büyük yazmış. Bu arada arkadaşlar bayağı da bir güncelleme geldi. Biliyorsunuz şeye Güç Ligi'ne bir sürü hatayı falan düzeltmişler. Şu an çok çok daha güzel olmuş. Tamam, burası güzel. Zaten bu arada harita ve modlar çok birbirine yakın arkadaşlar. Bir yerden sonra artık ezberliyorsunuz.
Bu arada o şeymiş lan. Oğlum ben onu bir an şey zannettim. Kanka sen oradan bir ölsen. Öldün ama. Aha öldün. 5-0 öndeyiz. Of yok ettik lan. Lan 9-0. Yani arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunu bugünkü yayında, Nonolive'daki yayında, bu arada her gün Nonolive'da saat 12 gibi yayındayız. Sizi de mutlaka beklerim. Açıklama kısmında var abi linki. Nonolive'daki yayında Berat Orkun'u tanıyorsunuzdur. Berat Orkun söyledi. Abi dedi ben tekli modda kasıyorum çünkü çok az kasam var diye. Hakikaten mantıklı geldi. Belki ben de soloya dönebilirim. Yalnız çok kötü oynadım ya. Orada ölmemem gerekiyordu. Neyse biraz da aksesuar kullanayım. Sıkıntı yok yani. Şu anda bu maçı çok rahat bir şekilde aldık. Ya çünkü şöyle abi gerçekten hani çok iyi takımlarla oynama imkanım var ama biliyorum ki birçoğunuzun böyle bir imkanı yok arkadaşlar. O yüzden de biraz hani sizi de düşünerek bunun soloda daha kolay olabileceğini tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Yani soloda mı istersiniz bu taktikleri daha çok yoksa takım modunda mı? Ben şeyi denedim. Hani takım modunda takım bulma fonksiyonuyla denedim abi. Çok yani alakasız takımlar geliyor. Saçma sapan oluyor yani. Olmuyor abi. Hani onu size de önermiştim ama çok olmadı abi. Yalnız yeniliyoruz ya. Bir dakika ölme ya oğlum, ölme lan. Lan oğlum ölme, yenileceğiz. Dur gitme. Dur gitme. Böyle bir tane daha at. At lan, vur lan kafasına. Tamam vur vur vur. Tamam aldık aldık tamam. 23-10 ölmeyin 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 ölmeyin. Çocuklar ölmeyin ölmeyin. Hayır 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 bir dakika gitme oğlum gitme gitme. İşte soloda da böyle bir sıkıntı var abi. Tamam güzel. Çok iyi çok iyi. Al onu al onu. Tamam 25-19. Kankalar ikili hayır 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 şunu öldürün. Öldürün onu. Lan sakın. Sakın. Hayır. Abi yendik mi? Ulan var ya. 3 sayıyla yenmişiz. Neyse güzel yani. İlk maçımızı yendik. Hemen bir tane daha bakalım. Şimdi yendikten sonra ne kadar artacak ona da bakalım arkadaşlar. Burada taktik olarak da mümkün oldukça herkesin bir lane'i tutması aslında önemli olan ama solo modda özellikle ilk başlarda çok da gerek yok. Ama herkes kendi lane'indeki adamı tutabilirse. Bu arada Mr. P çok güçlü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her modda iş yapıyor. Mutlaka Mr. P'yi oynamanızı tavsiye ederim. Mesela karşınızda atıyorum işte B var, Piper var. Şu aksesuar var ya, yardımcı atıyor bir tane daha. Kesinlikle onu alıyorsunuz. Piper'ı, B'yi falan çok kolay durduruyor. Şöyle taret atıyor. Yani durmadan o kuşların gitmesi mükemmel bir şey oluyor. Bak o öldü mesela şu an. Yani Mr. P alabiliyorsanız birçok haritada Mr. P'yi alın arkadaşlar. Gerçekten hayat kurtaran bir karakter. Yine tabii çok iyi oynadığınız karakterler varsa onları alabilirsiniz. Bu arada soloda kasmanın en kolay taktiğini de söyleyeyim. Hani yanınızdaki arkadaşlar çok iyi oynamayabilir. Eğer böyle çok iyi oynadığınız ve taşıyabilecek karakterler varsa abi onlarla oynamanızı tavsiye ederim. Şöyle al lan şu yardımcıyı oraya. Al lan yardımcıyı. Al lan şunu da. Adamsın. Leon var ya. Bak mesela Leon taşımak için güzel bir karakter bu arada. Tamam lan oğlum.
Abi satıyoruz, dur. Lan oğlum var ya, harbi satıyorduk ha. Benim yüzümden gidiyordu. Neyse tamam, ilk maçımızı aldık arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Oo, bakın gördüğünüz gibi neredeyse çeyrek altın <laughs> diyordum. Çeyrek yukarıya doğru çıktı. Hemen bir tane daha girelim arkadaşlar. Ve ödül avı büyük kanal geldi. Ben yine şuradan hemen tüm haritalara geldim. Ödül avını tıkladım. Bilgisayardan bakıyorum. Jackie mesela en çok alınanlardan birisi. Ben mi yasaklıyorum? Tik yasaklayabiliriz abi. Karşı tarafta Penny yasakladı bu arada. Neler alınıyormuş abi burada? Bir dakika şu haritaya bir bakalım. Bu harita. Bak bu haritada Sprout da çok iyi oluyor bu arada. Jackie, Rosa, Sprout, Mr. P yine her zamanki gibi. Bakın Mr. P yoksa abi, karşı tarafta alan yoksa Mr. P kesin alın. Öyle söyleyeyim. Her haritada çok iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi Mr. P'yi almayı deneyeceğim. İnşallah almazlarsa. İlk başta bu arada başlar başlamaz hemen bir tane aksesuar basıp o kuştan bir tane atarsanız o karşınızdaki adamı biraz geriye doğru itiyorsunuz ve oradaki ortada mesela şu anda bir çalı var. Bak o çalıyı hemen alabileceğiz. Şimdi normalde iki sağa bir sola gider ama evet tamam, şimdi iki sağa gitti. Neyse bak şöyle hemen bir tane atıyoruz abi. Tamam, kuş oradan. Tamam, çok güzel. Ben burayı aldım mesela şu anda. Tamam, şu an gördüğünüz gibi orayı aldık arkadaşlar. Benim mümkün oldukça ulti kasmam gerekiyor. Tamam, çok güzel vuruyorum şu an. Tamam. Tamam, o bana bayağı bir ulti kastıracak yalnız. Çok güzel oldu bu. Şöyle arkaya doğru atabildiğim kadar atacağım. Şu an gayet rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ölmeyelim dur. Hayır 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 hayır, ben öldüm, kaçın. 22-11 ama ya yok. Tamam, hepimiz ölsek ne oluyor? Tamam, aldım onu. Aldım onu. Tamam. Oo süper. Süper. 27-17 10 sayı fark attık, efsaneydi. Yani şey diye düşünmeyin abi. Hani ben takım olarak başladım. Şimdi işte kastım biraz. O yüzden şimdi hiç uğraşmayayım falan diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten çok kolay bir şekilde zaten kasabiliyorsunuz. Aldım bunu. Tamam, çok güzel, oraya aldık. Şöyle bir tane daha. Tamam, çok güzel abi. 25-23 oğlum gitme Piper, gitme. Tamam, aldık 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 aldık. 27-25 of var ya. Nita'yı almasam yalnız yenemiyorduk galiba. Bu maçı da aldık. Bakalım şimdi ne kadar artacak. Bakın şu anda 2 tane maç attım zaten. Gümüş 3'e çıktım abi. Yani bir 3-5 maçta atsam muhtemelen altına çıkarım. Yani zaten ilk başladığınız seviyeler çok hızlı bir şekilde arttığı için arkadaşlar. Hani takımla başladım şimdi soloya dönmeyeyim falan demeyin. Hazır baştayken eğer soloyu beğeniyorsanız solodan devam edebilirsiniz. Bu arada bu videoya da şöyle iyi bir like gelirse arkadaşlar, bazen bunu günün ikinci videosu olarak ama yani hemen hemen her gün bir tane de olsa güç ligi kasma videosu çekmeye çalışacağım. O yüzden mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi Bibi buranın kralı bu arada ya. Gerçekten Bibi buranın kralı.
Yani iyi Bibi oynuyorsanız kesinlikle Bibi burayı taşır yani, öyle söyleyeyim. Vur lan bir tane. Lan oğlum onu kaçırmasaydık be. Neyse. Tamam aldık ya, oyunu aldık yani. Çok rahat almıyor muyuz arkadaşlar yani, size de öyle gelmiyor mu? Ya şu Jesse de var ya, arkadan sektiriyor. Neyse bitirdik. İlk başta bu haritada hemen civatanın olduğu yere doğru koşuyorsunuz bu arada. Onu mutlaka almanız lazım. Bibi ile geri ittiriyorsunuz ya, onu kullanıp rakibinizi ittirip siz alacaksınız yani. Olay o. Tabii ki bu her zaman bu kolaylıkla devam etmeyecek ama hani şu anda en azından bu kolaylıkla devam ettiğini söyleyebiliriz. İkisini birden aldım. Ve <laughs> işi bitirdik arkadaşlar. Lan. Lan tamam abi, ona da vurdum. Öf var ya, ne vurdum ya. Tamam bitti zaten oyun. Ve bu maçı da böylelikle kolay bir şekilde kazandık. Bakalım rütbemiz nereye kadar geldi arkadaşlar. Sadece 3 tane maç yaptım. Gümüş 2 seviyesinde falan başlamıştım zaten. Ve gümüş 3'ün ortalarına kadar yükseldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi şu sıralama olayı çok önemli. Yani şuradan bakılıyor pardon. Liderlik tablosuna baktığınız zaman soloda arkadaşlar yani sadece 3 tane elmas 2 var. Ama takımda tabii bu daha fazla. Hatta daha üst rütbelerde de var ama yani burada kasan çok daha fazla kişi var arkadaşlar. Takım olarak solo kasan çok fazla kişi yok. O yüzden soloyu mutlaka bir denemenizi tavsiye ederim. Ve solo oynarken de özellikle taşıyacak karakterleri almayı unutmayın arkadaşlar. Mesela Mr. P bunların başında geliyor. Mr. P'yi boşta bulursanız birçok modda iş yapıyor. Bir de dediğim gibi brawlify.com sitesi üzerinden ya da uygulaması üzerinden mutlaka arkadaşlar o hani hangi map'teyseniz oraya uygun bir karakter almayı unutmayın. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya şöyle bir 12.000 mi demiştik? 12.000'e yakın like gelirse günlük olarak Güç Ligi'nde bu tür rütbe kasma taktiklerinin devamı da gelecek. Ve yorum kısmında solo modda mı yoksa takım modunda mı kasmak sizce daha iyi? Hangisinde daha kolay kasıyorsunuz? Bunu da mutlaka belirtmeyi unutmayın. Nonolive canlı yayınlarında da bekliyorum arkadaşlar, dediğim gibi seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.